Şu an ışıklar orada. Bakın ben odaya girdiğim zaman otomatik etkin olacak modunda şu an. Evet, ışıklar yandı. Şu an BerkayYılmaz nokta site adresini bakın turkuaz renk olarak seçtim. Parlaklığı da hemen düşürmek istiyorum. Bir modunu almak istiyorum. Aldım. Evet, biraz sonra parlaklık düşecek. Bakın renk değişti. Parlaklık değişecek. Ben burada web sitemi tanıtmak istiyorum o sırada. Evet, web sitesine w w w nokta berkayyılmaz nokta com siteye giriyorsunuz. IoT L E D kontrol paneline tıkladığım zaman bakın bu arada şu an L E D'ler söndü. Çünkü ben e, hareket modunu göstermek için L E D'lerin çabuk sönmesini istemişim. Bu modun olma sebebi enerji tasarrufu sağlamak için. E, normalde çok çok daha uzun bir süre. Bu arada bakın parlaklık da düştü. Normalde çok daha uzun bir süre etkinleş, etkin olacak L E D'ler ama ben sunumda gösterebilmek için e, süreyi azaltmıştım. İki farklı modda renk e, etkinleştirebiliyoruz. Hareket sensörü etkin, hareket sensörü e, devre dışı iken. Mesela şu an pembe modunu almak istedim. Şu an e, hareket sensörünü devre dışı bırakıp e, ben söndürene kadar pembe şeklinde yanacak moduna geçiyor. E, gecikme biraz fazlaymış gibi e, görünüyor videolarda. Ancak e, aslında normal hayatta e, yani hiç sorun olacak düzeyde bir gecikme yok. Sadece e, hareket sensörü etkin ile hareket sensörü devre dışı modları arasında geçiş yaparken e, bu arada şu an pembe moduna geçti. Artık renk değişimleri çok daha hızlı e, oluyor. Şimdi mavi rengi seçtim mesela. E, şimdi mavi olacak. Buradan parlaklık düzeyini e, arttırıp azaltabiliyoruz. Mesela ben en son bir modunu almıştım parlaklığı. Bakın. Şimdi parlaklığı arttırıyorum. Ve e, sistemi kapatıyorum. Sistemi kapat dedim. E, şu an e, hareket sensörüne bakmaksızın yandığı için ben kapatmadan kapanmayacak. Evet, şu an kapandı. Ve e, hemen mor renkte geri dönelim. Ve parlaklığı da altı yapmıştım. Bu sefer çok daha parlak bir şekilde geri dönmesi gerekiyor. Evet, sunumun geri kalanını tablet üzerinden yapmak istiyorum. Çünkü mobil cihazlar çok daha hoşuma gidiyor. Herhangi bir cihazdan, internete bağlanan bütün cihazlardan benim web sitem üzerinden e, Wi-Fi olur, dört buçuk G olur, her türlü şeyle kontrol edebilirsiniz. Bu arada gördüğünüz üzere etkinleşti. Turkuaz rengi alalım. Evet. Turkuaz rengi geçsin. Ben de sunum. Bu arada e, şu bilgileri de vermek isterim. E, NodeMCU'ya bakın herhangi bir dışarıdan bir şey bağlı değil. E, Wi-Fi üzerinden. E, S T M burada güç kaynağı olarak kullanılıyor. Normalde beş voltluk e, üç amper sağlayabilen iki amper de olur ama üç amper sağlaması çok da sağlıklı olur. üç amper sağlayabilen beş voltluk adaptör ile sistem çalışabilecek şekilde tasarlandı. Evet. Ben teşekkür ediyorum.